Merhaba, bugün kuzenimle, Bilge ile böyle bir restorana geldik ve bir şeyler yiyeceğiz. Evet. Ve şu an bugün kameramanım Bilge. Şu an kamera arkasında hemen gösteriyorum. Peki <laughs> Evet, Bilge bugün hakkındaki görüşlerini bize paylaşır mısın?
Belinay'ı turist olarak Ankara'da gezdiriyorum.
Evet.
Belinay turist ben değilim.
Evet.
Bu kadar.
Evet. Ankara'ya geldim ve Bilge beni Çin restoranına getirdi. Ve şu an sushi söyledik, tteokbokki söyledik, bir de Çin mantısı söyledik. Böyle de bir vlog. Hoş geldin. Ve yemekler gelince görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> şu an ikram olarak böyle iki tane tavuk getirdiler.
Nereye benziyor?
Yani biraz fazla olmuş ama yine de bence güzel yani ikram.
Adam olacak.
<laughs> Şimdi bunları yiyeceğiz. Hadi Bilge ye, seni görelim. <laughs> Nasıl Bilge? Evet, Bilge beğendi. Muhtemelen ben de beğenirim.
Normal tavuk aslında bakınca.
<laughs> Peki. Bu şey mi? Moğol usulü olan tavuk mu?
Değil mi?
Bir kere Bilge ile hemen bunu da anlatayım. Bilge beni çeksene. Bir kere Bilge ile bir kere dedim geçen sene Mersin'e gitmiştik. Orada da bir tane... Ay ben niye konuşamıyorum? Böyle tek tek konuşuyorum. Birazdan rap yapmaya başlayacağım. Katlanarak falan. Neyse. Bir kere Bilge ile işte geçen sene Mersin'de yine bir tane sushiciye gitmiştik. Neyi anlatacaktım?
Tavuktan bahsediyordun.
Aklımda anlatacak bir şey vardı galiba ama unuttum. Neyse. Orada da işte böyle yemiştik. Bu kadar.
Kapatayım mı?
Neyse. Bunun görselini koyarım belki geçen seneden. Arkadaşlar şimdi sushi yiyoruz. <laughs> Çok güzel. Güzel. Itadakimasu. Wasabi. Güzel ya, güzel arkadaşlar. Arkadaşlar Bilge çok heyecanlı bir bekleyişte ve tteokbokkimiz geldi. Ve ben de çok heyecanlı bir bekleyişteyim çünkü hep tteokbokki yemek istemişimdir. Ve şu an yiyeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Evet, şimdi bak göster. Göster. Tteokbokkimizi yiyeceğiz. Ve şöyle bir hemen bir karıştırma şeyi attım şöyle. Ve bir tane alıyorum. O kayıyor böyle. <laughs> Çok chewy bir texture'ı var gerçekten böyle. Tam hayal ettiğim gibi ama alamıyorum. Aldım. Bu arada dumanlar çıkıyor. Görünüyor mu bilmiyorum.
Evet, görünüyor.
Çok sıcak. Ama şu an yiyeceğim.
Oha. Böyle neredeyse tam hayal ettiğim gibi bir şey ama hayal ettiğimden daha da chewy böyle. Ve yeşil soğan böyle şeylere aşırı yakışıyor böyle. Aşırı seviyorum ve ben aşırı beğendim. Şimdi Bilge yesin. Arkadaşlar aşırı güzelmiş. Ben çok sevdim ve çok sevdim sadece ama aşırı kayıyor. <laughs> Ama tadı çok güzel, şu an bakın. Böyle bir tteokbokki olsa da yesem derim yani. Bilge dedi ki aramam dedi çok. Ama ben ararım yani. Bir tteokbokki olsa da şu an yesem derim. Arkadaşlar Bilge mücadele veriyor. Çünkü gerçekten tutulmuyor, çok zor.
Dur alacağım.
Oh. <laughs> Bu üçüncü düşürüşü falan bu arada.
Üçü sadece üçüncü olduğum için ben ne kadar güzel.
<laughs>
Yok artık lütfen.
Tadı böyle hamurla çiğ köftenin karışımına benzemiyor mu?
Aa evet.
Hamurlu bir çiğ köfte yiyormuşsunuz gibi. <laughs> Ama çok güzel yani.
Çift lavaşlı çiğ köfte.
<laughs> Çift değil, böyle baya baya bir lavaşlı çiğ.
Lavaş.
<laughs> Evet arkadaşlar en son Bilge şu ikram tavuk getirdikleri şeye batırarak yedi. Çok mantıklı bu arada, ben de öyle yapacağım galiba. Çünkü chopstick'le yemek çok zor.
Yenmez bunlar.
Arkadaşlar böyle bir sunum yok. Bakın hala altı yanıyor.
Oha bu ne?
Ve yanında soslar getiriliyor. Bilmiyorum ne olduğunu.
Çiçeğe benziyor.
Ve mantılar da böyle. Şaka gibi. Bunlar ne acaba? Birazdan bakarız. Ama sunum çok tatlıydı. Şuna bakın.
Yiyebilir miyim?
Ye. Sushi'miz de geldi. Böyle bir sushi. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Yani biraz rastgele seçtik. Bakınız. Bilge az önce yedi ve dedi ki normal mantının sadece daha büyük <laughs> köfteli olanı dedi. Bence de öyle duruyor ve kokusu da öyle ama <laughs> deneyelim. Alamadım bir. Hı. Cidden öyle bu arada aldım. Tutamıyorum ben şimdi ya. Evet, tam olarak öyle. Mantının büyük ve üstüne köfte olanı direkt. Bilge sushi yiyor.
Balık mı var lan?
İçindeki somon galiba. Ay ne somonu şey, ton balığı.
Bir balık ama yengeç mi balık mı bilmiyorum.
Ton balığı da. Bana ton balığı gibi göründü gözüme.
Olabilir. Yengeç bence.
Öyle mi?
Bence öyle.
Bakarız.
Nasıl? Ay şimdi ben de deneyeceğim. Çok heyecanlandım. Çekemeyeceğim hiç, görüşürüz. Arkadaşlar galiba cidden üstündeki yengeç. Çünkü baktım ya dış ton balığına benziyordu görünüşü. Ama tadı ton balığı gibi değil. Ya herhalde yengeçtir. Yani somon gibi de görünmüyor. Ama başka ne oluyor ki? Ama tadı güzel. Bu da sushi'miz. Aa. Bu da. Arkadaşlar şimdi çok doyduğumuz için kalanını paket yaptırdık. Ama tık basa doyduk ve şimdi ikram çay getirecekler. Şimdi çaylarımız geldi. Böyle minik bir çaydanlıkta. Ve biraz demlendikten sonra bize servis edeceklermiş. O yüzden şimdi bekliyoruz sadece. Ve burada dedi ya, benim bekleyin servis edeceğim dedi ya.
Ne bekleyecek miyiz? Ha, ben dolduracağım.
Hayır dur. Bak sonra minik şans kurabiyeleri de getirdiler.
Okey.
Ve çok tatlı. Oh.
Başına bu da mı gelecek?
Bu da.
Bu da.
Bu da.
Bu da. Bu da gelecek miydi?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar az önce güldüm bak. Şu an kameranın karşısında gülemedim. Hayır kameralara oynamıyorum. Ama az önce bu şakaya çok gülmüştüm. Kamerayı açınca gülemedim. Bilge şu an dayanamadı ve doldurdu. Galiba biz dolduracağız. Bilmiyorum, ben de anlamadım. Bayağı bekledik ama. Neyse. Bakın artık böyle yeşil çaylarımız var. Bunlar biraz sarı çaya benziyorlar ama.
Yeşil çay değil zaten. Bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Belki yeşil çay. Çok güzel ama.
Ha tamam. Bak bakalım. Nasıl? Güzel. Tamam. Evet şu an merak ettim. Çok sıcak. Biraz garip bir şey.
Değil mi? İnsan yeşil çay gibi ama değil. Daha tatlı gibi.
Şu an bunu tarif edecek bir kelime arıyorum da.
Aha.
Böyle alttan alttan alerji ilacı tadı geliyor. Böyle hani tatlı alerji ilacı olur ya. Öyle bir tadı var. Böyle alttan alttan geliyor ama çok böyle direkt vurmuyor da. Evet ya, böyle suyla karıştırılmış sıcak alerji ilacı tadında.
<laughs>
<laughs> Evet tam olarak öyle. Şimdi şans kurabiyemi de açacağım. Bu arada alerji ilacına benziyor dedim de ben alerji ilacı tadını severim yani o yüzden. Yani kötü <laughs> anlamda söylemedim.
Hobi olarak alerji ilacı içiyor.
Güzel tadı. He?
Hobi olarak alerji ilacı.
Yok hobi olarak içmiyorum da. Yani içtiğim zaman. Neyse bakın böyle minnoş bir şans kurabiyesi. Ve kırıyoruz. Hazır mısınız? Kıt.
Ah, parçaladım ben ya.
Diyor ki hemen hemen şimdi size okuyorum. Tatlı dil her kapıyı açan sihirli bir anahtardır. Sende o anahtardan var. Ya teşekkür ederim. Bence de ben çok tatlı dilli bir insanımdır.
Oo.
Bilge de açtı. Garantici olmak isterken zaman kaybedip fırsatları kaçırma. Oo.
Yani mezuna kalmamam mı gerekiyordu acaba?
Evet, mezuna kalma. Şu an bitti.
Neyse bu sene kalmıyoruz yani.
Evet, Bilge yeni YKS'den çıktı. İlk bir gün oldu. Dün çıktı.
Hala travmalarımı geçmedim.
<laughs>
Gitme kutu kapatmak.
Evet. <laughs> Gitmeye daha kapıyı kapatalım. Neyse arkadaşlar, yedik çıktık şu an. Çok güzeldi. Ve ben ikramlara falan da bayıldım yani. Çünkü tavuk getirdiler, çay getirdiler, şans kurabiyesi getirdiler. Ve bence çok tatlıydı ve bize çok ilgilendiler de. Bir sponsor falan yok bu arada. Yani şu an sadece aşırı beğendiğim için paylaşmak istedim. Neyse öyle. Bye bye. Ay kapatamadım.